Muharrem İnce'nin yarıştan çekilmesi seçim hesaplarını değiştirdi. Oy oranı yüksek olduğu için değil, yarattığı psikolojik etki yüzünden. Yarışı bırakarak muhalefete son dönemeçte çok önemli bir moral üstünlük sağladı. Bunu sadece borsadaki yükselişten değil, Erdoğan başta olmak üzere iktidar çevrelerindeki öfkeden de anlamak mümkün. Nisan ayı başında İnce'nin oyu Konda'nın anketinde yüzde onu buluyordu. O da muhtemelen bunun verdiği moralle seçimin ikinci tura kalacağını hesap etti ve aradaki iki haftada iki adayla da pazarlık yapabileceğini ve belki yeni hükümette bir pozisyon kapabileceğini düşündü. Lakin son bir ayda seçmen ilk iki adayda yoğunlaştı. Taraftarları medyanın İnce'yi fazla ekrana çıkarmadığından yakınıyor ama İnce ekran şansı bulduğunda da kontrol edemediği öfkesi ve kaçamak cevaplarıyla kendini eritti. Bir ay içinde yüzde sekize yakın oy kaybetti. Evet, aleyhine başlatılan son kampanya çok çirkindi. Ancak ondan önce sosyal medyaya düşen telefon konuşmaları nasıl bir kişilikle karşı karşıya olduğumuz hakkında fikir vermeye yetti. Son anketlerden Kılıçdaroğlu'nun ilk turda yüzde elliye ulaşmak üzere olduğunu, muhtemelen bir kaybın kendisine fatura edileceğini de gördü Muharrem İnce. Oysa çekilirse oyunun sadece yüzde bir veya iki olduğunun anlaşılmayacağını da hesaplamış olmalı. Dolayısıyla çekilmekle muhtemel bir muhalefet zaferinden kendine pay çıkarma imkanını da yakalamış oldu. Ne olursa olsun sonunda geç de olsa doğru olanı yaptı. Ha, bu arada Kemal Kılıçdaroğlu'nun Muharrem İnce'nin bütün nezaketsizliğine rağmen ona karşı tavır almamakla ve onu sevenlere sıcak mesajlar dağıtmakla ne kadar usta bir yaklaşım sergilediği de anlaşılmış oldu. Araştırmalara bakılırsa İnce'nin seçmeninin en az yarısı o olmazsa Millet İttifakı'nın adayına yani Kılıçdaroğlu'na oy verme eğiliminde. Bu da yaratacağı sinerjiyle birlikte Kılıçdaroğlu'nu yüzde elli çizgisinin üzerine çıkarmaya yeter. Herkes son üç günde iktidarın bir atağını beklerken bu üç günde fena bir gol yediler. Erdoğan'ın İnce'ye üzüldüğünü söylemesi boşuna değil. İktidara tutunması hepten zorlaştı şimdi. Eh, insan üzülür tabii.